Merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Sömestr tatilinde olduğum için bir video çekmek istedim. Bu videomda da bu saksılarımızı düzenleyeceğiz. Gelişemeyen bitkileri ayıracağız. Topraklarını zenginleştireceğiz. Gördüğünüz gibi duvar kenarındaki kamp ateşimiz çok fazla gelişememiş. Ama daha önceki videolarımı izlediyseniz orada saksılar dolusu kamp ateşimin olduğunu görebilirsiniz. Çoğunu pas hastalığı dolayısıyla kaybettik. Buradaki leş kaktüslerimiz de büyüdüğü için daha büyük bir saksıya alacağız. Şuradaki Delosperma çok yayılgan bir tür ve bu saksımızdaki diğer bitkilerin gelişmesini engelliyor. Buradaki şirek kulağımızı da daha önce tek bir saksıda tek bir bitki olarak yetiştirdiğimizde kök çürümesine yakalanmıştı. Buradaki bitkilerimiz de iç balkonda olduğu için nematot hastalığına yakalandılar. Yeniden köklendirilip yeni bir saksıya alındılar. Kamp ateşi türleri genelde bağışıklığı düşük türlerdir ve çok fazla hastalığa yakalanırlar. Şimdi annemle beraber bu saksımızı düzenleyeceğiz. Şimdi saksımızın sökümünü gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi Delosperma bitkimiz ne kadar köklenmiş ve saksında ne kadar yer kaplıyor. Burada balilerimiz ve gostilerimiz var. Şöyle. Bunları yapraktan büyüttük. Bakın gördüğünüz gibi Gosti'nin yaprakları çok güzel yavru vermiş. Bitkimiz de toprağın altından yavrularını veriyor.
Gördüğünüz gibi leş kaktüsümüzün köklerini bayağı köklenmişler. Toprağımızın hiçbir besleyici değeri kalmamış. Bitkilerimiz büyüdükçe toprağın bütün besinini yemişler. Şimdi toprağımızı değiştiriyoruz ve yeni bitkiler dikiyoruz. Saksılarımızı şu şekilde düzenledik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.